Oyunuma istediğiniz mod paketlerini yüklüyorum. Şimdi mağazama giriyorum. Devam et. Mağazada burada istediğim eklentileri kendime yüklüyorum şimdilik. Daha sonra yayına birileri gelince onlar da istediğini yükleyebilecek. Ben bir Real Sim Craft yüklemek istedim. Onu yükledim. İnşallah hileli olmaz Real Sim Craft olunca. Superman diş, dış görünüş. Diş, diş. Superman dış görünüşü harika, tamam. Oyna. Yeni dünya oluştur. Ve bu oyunu bitirmeye çalışacağım. Real Sim Craft. Hayatta kalmak kolay. Minecraft ama istediğini mod zorlu değil. Gelişmiş. Burada burada. Koordinat, oynanan gün, çok oyunculu, hileler, kaynak paketleri. Bir şeyleri daha etkinleştiriyorum. Bunu da ekleyeyim.
Tamam, şimdi oluşturdum. Bakalım nasıl olacak. Azıcık kasıyor. Mangrove biyomunda doğduk. Çok kötü. Şu şurada üste bakmak istiyorum ama neden bakamıyorum. Düşüyorum. Eşyalar nasıl gözüküyor? Ben, e, e, evet, azıcık garip gözüküyor eşyalarda. Ama dışarıda bir değişiklik olmamış gibi gözüküyor Real Simcraft'ta. Mesela ben bunları toplayayım. Bunlar zümrüt için bol bol ihtiyacım olacak. Bunları kile dönüştüreceğim. Ah, kömür. Şimdilik yeter gibi geliyor ama nedense bırakamıyorum. Ama bence şimdilik yeter bunlar. Hatta bunları neden topladım ki? Daha zümrüt, daha köyü bile bulmadım ya. Neyse, istemiyorum. Tarif kitabını açsam yeter o zaman. Aa bak, bunu da açtım. Bu tarif kitabını da açtım. Harika. Su tarif kitabını da açayım. Tamam. Aa, ne ara gece oldu? Aleykümselam Yakupcan. Allah'ım. Nerede odun var ki?
S. Sa.
Aleykümselam. Aleykümselam herkese.
Journey map. S.
Journey map. Tamam. Ara. Journey map.
A A M Java O.
Ha, Java. İstersen başka bir şey iste. Bak şurada da Marketplace Pasta. Bak. Real Simcraft zaten var ama galiba var mı ya?
Minecraft yokmuş zaten. Çıkayım. İstediğiniz şeyleri söyleyin. Yükleyeyim.
A B S M P Asa Bilir Misin.
S M P bilgisayarda açabilirim diye düşünüyorum ama bir denerim buradan. Şimdi hmm, kaynak paketleri. Market Palace Pass. Bunu etkinleştir. Market bir tane daha var. Bir de Real
Asa Bilirim Istersen. Bidrak Izin.
yani, yani açarsan oynarım valla. Paketi ek. Ya dünya hileli hileli gibi gözükse de bir şey olmaz bence. Sonuçta hile yap. Ya.
A B S Arson Sof Mutlu Olurum. Oin R M Ben.
Bak. Ben aslında açabilirim, dur. Bunları ekledim değil mi ben? Sunucular. Şurada sunucu ekle var mı? Bir bakayım. Öne çıkan diyor.
O Olmaz.
Buradan olmaz değil mi? Allah kahretsin. O yanlışlıkla şey oluyor. Nasıl yapılıyor ya? Ayarlar. Anlatsana Adnan.
Kerman Laz M Beckel Yapar M Ben.
Tamam. Bir de onun da öne çıkması lazım değil mi? Ay çünkü bak şurada şey yok.
OK.
Ee, ismini unuttum. Sunucu ekle falan hiçbir şey çıkmıyor.
Bitme Olsun.
I P kolay bir şey olsun. Nasıl desem?
Abi Java Vir Biller Bila Your Muse.
Ben Java değilim aslında ama
C Larson Abi.
şey nasıl oluyordu? Ee, ismini unuttum.
Dur Yayını S A M Kendiminkini me.
Adnan. Ben şu an oyuna girebileyim.
Yeni asabiya.
Ben şu an oyuna girebileyim, benim için yeter. Tamam, şimdi Real Simcraft ve Realistic Biomes'u ekledim. Allah. Yo, oynayacağım. Oynayacağım bir kere.
Tamam.
Realistic Biome'u kaldırayım. Tamam, ben size bin beş yüz günlük hayatta kalma dünyamızı göstereyim o zaman.
Abi ipni.
bin beş yüz günlük hayatta kalma dünyamızı göstereceğim ben size.
S Y M B soilism.
Bir de Actions and Stuff var burada.
Oki.
Benim sesim geliyor mu bu arada?
Jalio Abi.
Tamam tamam, teşekkürler.
Jalio.
Şimdi çok sıcak. Çok sıcak diyorum, çok soğuk. Nedir da tek blok. Bayağı gün oynadık bunda. İki tane zümrüt fenerimiz var. Elitralarımız var. İki elitramız var. İki ejderha kafası, iki ejderha yumurtası falan var. Şimdi de dayım Mansion'a ev yapıyordu ama tartıştık azıcık.
Bu neden yüklemedi? Dayım farklı bir mod daha mı yükledi ya? Additions and Stuff vardı bir tek. Ya dünkü yayına gelen var mı ya? Dün, dün akşam bir yayın oldu. Ona gelen varsa söylesin. O yayında ona göre ne olduğunu anlatacağım. Hı?
Ben Gormdom.
Görmedim. Alttan da görmemiştir zaten. Ee, görmüş müdür? Bir bakayım, cevap alayım ondan da.
Yok says is.
Tamam. Nasıl yok ya?
Ingetting. Hioki.
Şu an geliyor mu? Şu an. Azıcık mikrofonu. Şu an geliyor. Os. A. Şu an geliyorsa ben şey yapayım.
Evet Jalio.
Tamam.
Jalio.
Anlatıyorum o zaman. Ee, biz yayında dayımla konuşuyorduk, oynuyorduk. Daha sonra ben tost yapmaya gitmiştim. O yüzden ee, dayıma şey yapmıştım. Sen yayında konuş dedim. Daha sonra o da tamam ben konuşurum dedi yayınlarda. Yayında. Konuşmuş böyle. Nasılsın falan, iyi misin öyle. Bizim yayına girip. Ben sonra da tost yapmaya, yemek yemeye gittim. Çikolatalı tost yapmaya gittim. Daha sonra fişi takıyordum tam. E, taktım zaten tost makinesini. Daha sonra bir baktım şey olmuyor. Şarj olmuyor. Zaten birkaç kere daha şarj olmamıştı. Biz zaten yeni taşındık. Daha sonra çıkartıp öbürküne takayım dedim. Daha sonra bir anda pat diye bir ses geldi. Prizin ucu patlamış, böyle sigorta gitti. Yayın da kapandı. İnternet de gitti. Daha sonra böyle sigorta inmişti. Biz sigortayı açtık. Bir baktık ışıklar geri gelmedi. Işıkları açıp kapa yaptık falan. Hiç gelmedi. Daha sonra ben aşağı inip gideyim bakayım dedim. Aşağıdaki sigortaya bakayım dedim. Bir baktım aşağıdaki sigortalardan. Bizimkilerin hepsi inmiş. Böyle doğalgaz, su falan onlar da inmiş. Nasıl bir elektrik olduysa.
Daha sonra açtım. Gelmiş evde. Yayına devam ettik.